Aralık ayına girilmesiyle birlikte asgari ücret zammı için geri sayım başladı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, asgari ücret zammı ile ilgili yaptığı açıklamada "İşçilerimiz Türkiye'nin emekçileri, şundan emin olsunlar, onları enflasyona ezdirmeyeceğiz" demişti. Biz de Bursalı vatandaşlara asgari ücret zammı ne kadar olmalı diye sorduk. İşte aldığımız cevaplar Söz Bursalılarda.
Valla şimdi asgari ücret en azından bir onluk olursa herkes için de iyi olacak. Ama mesela şimdi şu an ayıptır söylemesi ben beş bin lira alıyorum. Onu idare etmeye çalışıyorum. Yalnız başıma olduğum için. Ama kalabalık aile için o da yet- yetmez. Yetmez. Domatesden, ondan bundan her şeyden uzak duruluyor. Evet. Eh, birazcık belimiz düzelir. Aa, aa tabii. Onunla, onunla bak şimdi on bin lira maaşına gelecek. Bir de bunları da şey geldi ama gene başı şeyine denk gelecek. Yani.
Vallahi asgari ücret vatandaş geçirmesi için on liradan aşağı olmaması lazım. Bence. Abicim biz önce benim düşüncem ne diyorum? Önce esnafı denetlemesi lazım. Peynir fiyatları istediği gibi zam yiyor. Yağa istediği zaman zam koyuyorlar. Kafasına göre. Denetim olmadı mı olmaz abi. Benim diyeceğim. Denetim olması lazım. Denetimsizlikten adam hiç kafasına göre koyuyor. beş lira süt olmuş on beş lira. Sadece bu çiftçiyi de görmesi lazım. Devlet biraz çiftçiyi de görmesi. Çiftçi, çiftçi de üretmesi için benzini, mazotu ucuz alması lazım. Ucuz olmayınca ne olacak? Fiyatı yükseliyor. Şu anda yirmi lira, yirmi yirmi beş lira mazot. Şurada bir işçi çalışsa üç yüz liradan aşağı çalışan yok abi. E bunun yemesi var. Bir yemek yiyorsun yüz lira. Bir tabak yemeğe elli lira. Olmadıktan sonra bir şey olmaz. Sana söyleyeyim. Denetim olacak. Ben, ben, ben şahsen babamın oğlusu ben acımam. Ben şahsen, benim elim. Herkese eşit olacak abi. Bu vatandaşta çalışıyorsak bu Türkiye Cumhuriyeti'nde eşit olması lazım. Her şey kendi geçinsin abi. Bir alacak adam bir peynir alacak yüz elli lira. Bir sucuk alacak iki yüz elli lira kilosu. Etinle et olsa şu anda normal et ama diğer hayvancılık her şeyi ucuz. Yem olursa her şeyi varsa ucuz olur. Yem yüksekse hayvan bakamaz adam. Ben köylü çocuğum. Eskiden koca kuzuyu alıyordum bir liraya be. Bir altın olmuş üç yüz elli lira abi. üç yüz elli lira. Bir ne diyorum sana otuz beş lira. Adam sen nasıl geçineceksin burada? Nasıl evleneceksin? Bir ev kurmaya kalsan bir, bir buçuk iki trilyon bir ev. Ben şimdi şu anda ben evlendiğimde vallahi billahi yemin ediyorum ben iki milyon o zaman iki milyon. iki lira iki. Şu iki lira para. Evlenme. Şu anda bak kaç sene olmuş? otuz beş sene. Her şey o kadar yükselmiş ki. Allah bu böyle giderse kimse Çok kavga da olur, gürültü de olur. Öldüren de kendini öldürür bak. Geçimsiz çok zor ya. İnan ki söylüyorum sana. E sen ekmek getir, akşamleyin bir çorban kaynadığı zaman ne olacak? Şükür Allah. Ama kaynamadı mı ne olacak? Buna buna saldıracaksın.
Asgari ücret şimdi normaldir vatandaşlar ama ben bak yaşım yetmiş, ben daha bu kadar çok asgari ücrete zam yapıldığını görmedim. Eskiden senede iki senede bir yapılırdı. Şimdi Cumhurbaşkanımız Allah razı olsun Mart şey dört ay evvel yaptı bir zam. Şimdi Ocak'ta da yapacaklar. Yedi buçuk falan olursa normaldir yani. Fiyatlara şöyle zam geliyor. Hükümeti yıkmak için bu fiyatlar abartılıyor. Ben de zorluk çekiyorum ama biliyorum ki e, bu firmalar, bu bütün bu marketler zinciri devleti yıkmak için Amerika'nın işbirliği yapıyor. Bu bir gerçek. Yoksa bu fiyatlar bu kadar artmaz. Hükümeti yıkmak için yapılan bir şey. Şimdi gel bakalım şurada git domates şimdi on beş yirmi lira diyor. Git markete otuz lira diyor. Olur mu öyle şey?
Asgari ücret kaç para olur derken şimdi asgari ücrete zam geldiği zaman diğer şeylere de zam geliyor zaten. Kaç para olursa olsun gene sıkıntı bitmeyecek. Normal olarak. Vallahi bir rakam vereyim. Asgari ücret şu an dokuz lira olması lazım. Gene de gene de değişen bir şey olmaz yani. Ha, ıspanak on iki lira bak. dokuz lira olduğu zaman yirmi dört lira olacak. Yani ya yeter. Şimdi bunları frenleseler, denetim olsa, denetim yok. Denetim olsa frenleseler belki de yani normale dönebilir verilen zamlarla. Benim görüşüm o.
Vallahi asgari ücret bence e, şimdi ben e, en ufak tefek şeylere e, bir örnek alıyorum. Şimdi ekmek tanesi halk ekmek üç lira, dün dört lira şaşırdım ben. Yani bence en az en az e, şimdi asgari ücret altı bin civarında. Bence en az sekiz, e, sekiz bin beş yüz civarında olabilir yani. Tabii ki bu şey zaten e, yani asgari ücret e, bir zam getirirsek fiyata gene e, zam gelecek yani. Aynı bir, zaten bu şekilde yani e, uzun bir hikaye yani, anladın mı? Bence yani mesela eğer e, fiyat e, hakkında bir gerçek bir düşüş görürsek e, zamdan daha iyi yani.